Haber defterinden herkese merhaba. Ben Melis Yalçın. Bugün haber defterinden bir kavram seçtim ve o kavram üzerine konuşmak istiyorum. Kavramın adı kırık cam teorisi. Daha önce hiç duymuş muydunuz? Bu kavram ilk olarak bin dokuz yüz seksenlerde Amerika'da ortaya atılmış ve deneysel olarak da uygulanmıştır. New York'ta suç oranlarının ciddi bir şekilde tavan yaptığı yıllarda metro yazılarına, metro duvarlarına yazılı grafitiler silinmiş, turnikelerden kaçanlara ceza kesilmiş ve böylelikle bu basit önlemlerle büyük suç oranları ciddi oranda düşürülmüştür. En basit tanımıyla bir örnek verecek olursam, bir mahallede bir pencerenin camı kırık kalırsa zamanla o binanın duvarları boyanmaz, çöpler toplanmaz ve hatta insanlar diğer camları kırmaktan da çekinmez. Ve bir bakmışsınız insanlar o sokaktan geçemez olur. Küçük bir cam kırığı koca bir düzeni bozabilir. İşte buna kırık cam teorisi deniliyor. Şimdi bu kavramı alalım ve günümüz Türkiye'sine ve hatta gündelik yaşantımıza bakalım. Sadece polisle, cezayla ya da yasayla ilgili değil bu mesele. Toplumun kabul ettiği, göz yumduğu her küçük ihmal aslında birer cam kırığı. Şimdi düşünelim, etrafımızda kaç tane kırık cam var ve biz bu kırık camları onarmaya mı çalışıyoruz yoksa her geçen gün daha fazla kırılmasına mı alışıyoruz? Bir toplumda önce küçük şeyler ihmal edilir. Belki bir kadına şiddet, bir çocuğa uygulanan istismar, bir sokak hayvanına yapılan eziyet, ağaca, bitkiye, doğaya katletmek. Bu küçük bozulmalar, hatta küçük gibi gözüken ama küçük olmayan bozulmalar zamanla daha büyük sorunlara dönüşür. Ve bir gün bakarsınız ki hiç her şeyin bir anlamı kalmamıştır. Çünkü toplum tamamen bozulmuştur. İşte bu nokta tam olarak kırık cam teorisinin işlediği noktadır. Küçük bir ihmal, bir göz yumuş, bir kabulleniş, bir davranış ve sonrası her şey birbirini takip eder. Gerçekten de öyle. Son dönemlerde yaşadığımız en büyük kayıplardan biri de ifade özgürlüğü değil mi? Sosyal medya, sosyal medya paylaşımlarına getirilen kısıtlamalar, gazetecilerin tutuklanması, basın özgürlüğünün ihlali, her biri toplumda daha büyük bir sessizlik yaratır. İnsanlar artık düşündüklerini paylaşmaktan, söylemekten korkar hale gelir. Bu hem toplumsal hem de bireysel anlamda büyük bir tehlike oluşturur. Çünkü ifade özgürlüğü bir toplumun sağlıklı kalmasının en büyük temel yapı taşlarındandır. Birbirimizi anlamadan sadece susarak ilerlersek zamanla toplumsal bozulmaların ilk işaretlerini görmeye başlarız. İşte tam bu noktada da yine kırık cam devreye girer. O ilk ses, o ilk ifade kaybı.
Ve şimdi tekrar soruyorum. Biz bu kırık camları ne zaman onaracağız? Hangi küçük gibi gözüken ama aslında küçük olmayan ihmalleri göz ardı etmeye devam edeceğiz? Belki her bir kırık camı onarmaya çalışsak, bunun için çaba göstersek toplumsal bozulma daha da ilerlemeden önlenebilir. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkürler.